Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere ekim işleminden, ekimin zamanından, derinliğinden, bitki sıklığından bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi erken ekimle beraber ne yapıyoruz? Olgunlaşma süresi uzun çeşitleri tercih etme fırsatı doğuyor. Böylece daha önce tepe ve koçan püskülü çıkışı sağlandığı için e, yüksek sıcaklıkta ortaya çıkan döllenme sorunları azaltılabiliyor ve erken olgunlaşma ile de düşük nemli hasat yakalanıyor ve sonbahar yağışlar başlamadan toprak işlenebiliyor. E, erken hasat bazı yıllarda da belirgin fiyat avantajı da sağlıyor. Bu sebeple beraber e, bu tür avantajlar nedeniyle ne yapıyor? Çiftçimiz ürününü erken ekmek istiyor. Bu haklı sebeplerden dolayı. Ancak erken ekimin bu gibi avantajların yanında bazı dezavantajları da var. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz gerekir. Nedir bu dezavantaj? Şimdi toprak sıcaklığı bizim için çimlenme, üniform çimlenme ve çıkış sağlayabilmemiz için en önemli parametreler arasında yer alıyor. Eğer toprağımız sıcaklığı düşükse tohum çimlenemiyor. Bu sebeple hem çimlenme gecikiyor ve daha kötüsü de don zararı ile karşılaşılabiliyor. Bu nedenle erken ekim zamanını ilkbaharın son don tarihleri belirlemektedir. Yani bizim yöremizde nedir? Her yıl olmasa da üç dört yılda bir Hıdrellez dediğimiz Mayıs'ın beşinde don vurma riski var. Dolayısıyla işte Nisan'ın yirmi yirmi beş gibi ekim genelde Mısır için bu tarihlerde yapılıyor. Ama hiçbir riske girmeyelim dediğimiz zaman Mayıs'ın ilk haftaları bizim için daha garanti olacaktır. Ancak erken fide çıkışı döneminde görülen don zararında bitki büyüme noktası toprak altında bulunduğu için ilk yapraklarda görülen bu don zararı bitki kendisini yenileyerek telafi edilebiliyor. Tabii e, burada e, Bu tür aksaklıkların yaşanmadığı e, bitkiyle bu tür stresi yaşamış bitki arasında da verim düşüklüğü olacak. Her ne kadar bitki kendini telafi etse de. Bu saydığımız sebeplerden dolayı mısır tohumları toprak sıcaklığı on santigrat derece altında çalışmadığı için, çimlenemediği için toprak sıcaklığına göre en iyi ekim zamanı toprağın yedi buçuk santim derinliğinde sıcaklığın birkaç gün üst üste on beş santigrat dereceye ulaştığı günler en iyi ekim günleridir. Ve hızlı ve güvenli çimlenme ve çıkış on sekiz santigrat derecenin üzerinde sağlanmakta. Ekim derinliği olarak mısır tohumları derine ekilirse fide çıkışında problemler yaşanabiliyor. Tohumların bazıları çıkar, bazıları ise çıkamaz ve böylece yeknesak olmayan bir çıkış sağlanır. Yeterli toprak sıcaklığına ulaşıldığında ve toprakta yeterli nemin olduğunda ideal ekim derinliği beş santimetredir. Toprak yüzeyi kuru ve sıcaklık da yüksekse tohumu rutubetli toprağa bırakmak için daha derine, yani yedi buçuk santime ekim yapılabilir ve bu derinlik toprağın e, bünyesine göre değişmektedir. Kumlu, siltli ve killi topraklarda bu ekim derinliği değişiklik gösteriyor. Çünkü kumlu topraklarda ne yapılıyor? Daha derine ekilebiliyor. Killi topraklarda daha yüksek ekim yapılabiliyor. Ekim sıklığı, şimdi ideal ekim sıklığı çeşide, ekim zamanına, yetiştirme amacına, rakıma, iklime, sulama ve gübreleme yöntem, yönetimine göre ve toprağın verimliliğine göre değişim gösteriyor. Bölgemizde tanelik mısır yetiştiriciliğinde genellikle yetmiş santim sıra arası ve on beş santim sıra üzeri ekim mesafesi, ekim normu kullanılıyor. Bu şekilde ekim yapıldığı zaman dekara dokuz bin beş yüz yirmi üç tohum atılmış oluyor. Şimdi bu dekara atılan tohumu hesap etmede kullandığımız formül şu arkadaşlar. Tohum sayısı eşittir bin bölü sıra arası mesafe, tabi bunlar metre olarak, yani santim dediğimiz zaman sıfır virgül yedi metre çarpı sıra üzeri mesafe on beş santim dediğimiz zaman da sıfır virgül on beş. Bu ikisini çarpıp çıkan sonuç bin bölü bu sonuç dediğimiz zaman e, bize ne yapıyor? Dekara attığımız tohumu veriyor. Yani on üç santim olduğu zaman da dekara on bin dokuz yüz seksen dokuz tohum attığımız e, ya da e, dekarda bu kadar bitki yetiştireceğimiz e, formülle hesap edilmiş oluyor.
Evet, böylece ekim zamanı, ekim derinliği ve bitki sıklığı hakkında bilgiler verdikten sonra hassas yani akıllı ekimde ne gibi yeni gelişmeler var? Bunlar hakkında detaylı bilgiler aktaralım. Şimdi bir kere ekimde kullandığımız mibzerlerin, alet ve ekipmanların otomatik dümenleme sistemine sahip olduğu zaman aracın kontrolü ne oluyor? Otomatik olarak G P S bağlantılı sistemlerle yapılıyor ve dolayısıyla başlangıçta hat tespiti yapıldıktan sonra makinenin iş genişliği sisteme girilerek yan yana santimetre düzeyinde hassas geçişler sağlanmakta. Bu sayede düzgün, daralıp genişlemeyen, üst üste binmeyen hatasız sıralar oluşturuluyor ve bu şekilde çok hassas bir ekim gerçekleştiriliyor. Yani eğer kullandığımız traktörde otomatik dümenleme varsa bir kere e, bu tür yaşayacağımız olumsuzluklar bertaraf ediliyor. İkincisi toprak verimlilik haritalaması. Şimdi toprak haritalamada tarlaya özgün toprak verilerine dayalı ve değişken oranlı ekime imkan sağlama e, <clears throat> ile karşılaşıyoruz. Değişken oranlı ekim için mibzerde G P S donanımı ve toprak haritası uyumunun bulunması gerekmekte. Toprak haritalamada jeofizik verilerini ve toprak bilgisini bir araya getiriyor. Tarlanın özel araçlarla elektrik iletkenliğinin yani E C değerlerinin ölçülmesiyle başlanıyor. Daha sonra bu G P S referanslı veriler tarlada belirli noktalardan alınacak numunelerin laboratuvarda yapılacak analizleri ile karşılaştırılarak harman yapılıp toprağın yapısı, organik madde içeriği, geçirgenliği, nem düzeyi gibi veriler toplanıyor ve bunlar haritaya işleniyor. Bu sayede detaylı bir toprak haritası elde ediyoruz ve bu elde ettiğimiz verilere göre de bitki sıklıklarını ayarlıyoruz. Yani tarlanın verimli olduğu kısımlarda daha yüksek bitki sıklığına ekim yaparken verim düştüğü yerlerde ne yapıyoruz? Bitki sıklığını, e, dekara atacağımız tohum miktarını azaltıyoruz. Şimdi verimi sınırlandıran faktörleri biz tarımsal uygulamalarla düzeltemiyorsak en doğru uygulama tohum ekim sıklığını azaltarak maliyeti düşürmek ve sıklığı daha verimli alanlarda artırmak olarak karşımıza çıkıyor. Ancak E, teknik bilgisi yüksek olan, e, yetiştirme tekniklerine sahip olan kişiler ne yapıyor? E, bu toprağın e, veriminin düşük olduğu yerlerde e, daha e, farklı değişken oranlı uygulamalarla e, burada da bitki sıklığını düşürmeden aynı daha yüksek verimi elde edebiliyorlar. Bakın burada toprak verimi haritalaması yüklenmiş mibzerde değişken oranlı e, tohum ekimi yapılıyor. Bunların biraz sonra videosunu izlediğimiz zaman daha anlaşılır hale gelecek arkadaşlar. Şimdi bu hassas ekim mibzerleri tamamen elektronik olup üzerinde bulunan sensörler ve uydu haberleşmeleriyle otomatik dümenleme e, <clears throat> özellikleriyle istenilen sabit hızda hatasız ekim sıraları oluşturulabiliyor ve toprağın nemine göre, rutubet durumuna göre de ekim derinliğini değiştiriyor kendisi. Yani standart derinlikte gitmiyor. Toprağın verimliliğine göre de bitki sıklığını kendisi e, değiştiriyor. Yani on beş santim e, düşük verimli yerde e, sıra üzeri mesafe uyguluyorsa verimin yükseldiği yerlerde on üç santime düşürüyor gibi e, ve e, taban gübresi miktarını da buna göre değiştiriyor. Toprak yapısına göre baskı tekerleğinin baskı gücünü de otomatik olarak kendisi ayarlıyor. Bu tür mibzerlere biz akıllı mibzer diyoruz, hassas mibzer diyoruz. Yine ekim tablasından toprağa inen her tohumun koordinatı alınıp bilgi işlem ekranlarına otomatik olarak kaydediliyor. Böylece tarlanın neresine ne kadar tohum atıldığı, hangi mesafede atıldığı buraya işleniyor. Eğer daha önce ekim yapılan alana mibzer ulaştığı zaman da buraya ikinci kez tohum bırakmıyor. Ee, yine bu sistemde her ekim ayağına bireysel olarak ilave iki yüz kilo kadar baskı uygulayabilen downforce dediğimiz baskı tekerleklerinde load cell'ler aracılığıyla e, baskı şiddetini değiştiren sistemler var bu hassas ekim mibzerlerinde. E, bu sistem yardımıyla tabii ne oluyor? Tarlanın farklı yerlerinde farklı sertlikteki toprak yapısına göre kendini ayarlayıp farklı basınç sağladığı için homojen bir bitki çıkışı sağlayabiliyor.
Şimdi bu homojen bir bitki çıkışı sağlamak çok önemli arkadaşlar. Eğer kırk sekiz saat içinde biz bütün bitkileri çıkaramazsak ne oluyor? Bu iki gün farktan sonra bitkiler birbiriyle rekabete girmeye başlıyor. İlk çıkan bitki ile üç gün sonra çıkan bitki arasında mutlaka boy farkı var. Dolayısıyla yabancı otta olduğu gibi bunlar da kendi aralarında rekabete giriyor. Ve bu tür çıkış problemi olan arazileri gezdiğiniz zaman bitkilerin sap çapları, irilikleri, boyları değişiyor. Bunların değişmesi demek elde edeceğimiz koçan, birisi üç yüz gram geliyorsa birisi yüz gramlık koçan elde edeceğiz. Bu da verimin düşmesi demek. Dolayısıyla çıkış, üniform çıkış sağlamak çok önemli. İşte böyle bir alet ekipman olduğu zaman toprak işlemedeki hataları bertaraf edebilecek e, alet ekipmana e, ulaşmış oluyoruz. Yine hasat zamanında toprak verimlilik haritası yüklenmiş bir e, biçer döverden elde edilen verilerde e, mibzere aktarıldığı zaman e, verimlilik haritasına göre de e, daha önceki hasat zamanında elde ettiğimiz bu verimlilik haritası da e, Ekim'de ekim sıklığını ayarlamada kullanılabiliyor. Şimdi ekim hızı mibzerler için çok önemli. Klasik mibzerlerde yedi ile on kilometre saat hızda yapılırken bu hassas akıllı mibzerde yirmi kilometre saat hızında ekim yapılabilmekte. Yani iki kat hızda ve yapılan ekim sonrası da sıklık haritası, hız haritası, çeşit haritası gibi haritalar oluşturulabilmektedir. Bakın burada akıllı mibzer ve bunda kullanılan sensörler var. Bu sensörler nasıl çalışıyor? Biraz sonra videoda göreceğiz. Mesela burada toprak sıcaklığını ölçüyor, toprağın nemini ölçüyor. Aynı zamanda toprağın organik madde miktarını ölçüyor. Bunlara göre ekim derinliğini, bitki sıklığını kendisi otomatik değiştiriyor. Şimdi bunların anlattıklarımızın videosuna bakalım.
So this is my uh, no-till Great Plains corn planter. Inches apart. Most generally they're thirty inches apart. Mine are twenty, and I like that because the corn will canopy over quicker. Sometimes we have stones and stuff. It kicks it away from the row that you're gonna be planting. So right behind this is the, the coulter disc that actually does the no-till. It makes a slot down into the, the ground.
Seed firmers, Keaton seed firmers, that compress the seed down into the row. And then a very important part of it is closing it up at the, the end.
Evet, buradaki sensör gösterdiği sensör aracılığıyla
These wheel closers, I like these
baskı tekerleğin toprağın e, <clears throat> yapısına göre, e, bünyesine göre baskı tekerleğin gücü artıyor arkadaşlar. Böylece üniform bir çıkış sağlanıyor.
particular type. You can call them wheels, I don't for sure. You want to set them in different settings. So right here you have like five different settings. You got to between these other two far settings, up and down. But unfortunately, that feature, uh, I had problems with it, and the part is <laughs> not coming for a few days. So uh, right now I'm doing it, which is fine. It goes right down in below the seed, and that's called pop-up fertilizer. And all these requirements I do for uh, based off Tom Eaton's nutrient management, so I can balance my acres for fill-ups, because I put more gallons. And in your bags or your boxes, for me, I run plates. It'll tell what size seed it is and your requirements. So I may have to change my disc periodically uh, to match the seed,
Evet, burada tabii tohum haznesinde görüyorsunuz. Bizdeki mübzerler ne yapıyoruz? Ee, bir on dakika on beş dakika gittikten sonra değiştiriyoruz. Tohum ilave ediyoruz. Ee, kimisinde erken bitiyor, kimisinde geç bitiyor. Bunları takip edemezsek ya da üzerinde bunları e, bittiğini işaret veren alet ekipman yoksa orası boş geçiyor.
control the population space and whatnot. Right now, what we're kind of doing, we're planting corn here. A little bulky there, but I've got an auto steer that is hooked up
Evet, burada tabii her sıraya ne kadar tohum attığı, hangi mesafede attığı, bunlar tek tek işleniyor.
directly into the tractor. It's basically my headland's done. I want to do an A B thing, and I want to, we'll show you that as we fix it and stuff. Uh, down here, we have a A C S, it's automatic section control. Section control. When it's on, when you get to points of the field that already been planted or on the edge of the field, if you're overlapping, sections of the planter will automatically shut off with a G P S, two rows, three rows at a time, whatnot.
Evet.
For uh, that particular seed that you put in your planter, how, how you want it to hold in the disc, play with that, and it also tells you how you're doing down
Burada ekim derinliğini, bitki sıklığını, sıra üzeri mesafesi buradan takip ediyoruz.
below. This is my, the planting population.
Evet, ön tarafta sıvı gübre, arka tarafta tohum yatağı, tohum haznesi. Evet, böylece hassas akıllı mübzerle doğrudan e, ekimi gördük. Yine şimdi e, son teknolojide hangi türlü sensörler bu mübzerlerle akuple edilmiş onlara bakalım. Evet, şimdi bu mübzerde yerleştirilen sensörler, E C sensör dediğimiz elektriksel konduktivite, yani e, toprağın e, hem e, verimliliğini hem tuzluk miktarını, tabii bu tuzluk miktarı derken e, topraktaki katyon değişim kapasitesini de bize E C miktarı veriyor. Dolayısıyla toprağın bünyesiyle de kumlu yapıda, siltli yapıda ya da kirli yapıda olmasıyla da ilgili. Çünkü e, kumlu topraklar biliyorsunuz katyon değişim kapasitesi düşük topraklar ve bu, bu tür toprakların E C miktarı da e, düşük. Yine e, infrared e, sensörlerle toprağın organik madde miktarı belirleniyor. Toprağın nem sensörüyle toprağın nemi belirleniyor ve toprağın sıcaklığı ölçülüyor. İşte bu parametrelere göre ne yapılıyor? Ekim anında bitki e, tohumun hangi derinliğe atılacağı, yani mesela nem düşükse ne yapıyor? Daha iyi neme ulaşmak için biraz daha derine atıyor. Ee, yine organik madde miktarı yüksek olan yerde bitki sıklığını artırıyor gibi e, uygulamalar bu sensörler aracılığıyla yapılıyor.
Evet, böylece toprağımızın verimlilik haritasını elimize geliyor. Bakın toprağımızın nem durumu. <clears throat> Yeşil yerlerin e, toprağın tarla kapasitesine yakın olduğunu gösterirken kırmızı yerlerde farklı olduğu. Bunun sebebi nedir? Toprağın e, farklı e, su tutma kapasitesine, tarla kapasitesine sahip olduğu, yani toprağın bünyesinin buralarda farklılık gösterdiği e, ya da uyguladığımız suda farklılık olduğu karşımıza çıkıyor. Evet, toprak sıcaklık haritası. İşte bu veriler bize ekimde ekim derinliğimizi, ekim sıklığımızı akıllı mibzerlerde ne yapıyor? Ayarlama imkanı veriyor. Evet arkadaşlar, böylece ekim işlemini de bitirmiş olduk. Nedir ekim işlemi dediğimiz zaman? Ekim zamanı, ekim derinliği, bitki sıklığı, en ideal, optimum nasıl olmalı ve hassas teknolojide, akıllı sistemlerde bunlar nasıl uygulanıyor? Bunları bu videomuzda paylaşmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.